Evet, günaydın arkadaşlar. Piyasada çok hareketlilik var. Körfez muhabbeti ciddi hareketlilik getirmeye başladı. Artı Mehmet Şimşek'in kamuyla alakalı tasarrufa gidilmesiyle alakalı bütün kurumlara yaptığı bildiri piyasada bence asıl etkili olan oydu. Çünkü Körfez olayı zaten biliniyor. Yani tam böyle direnç bölgesinde zikzak zikzak yaparken Mehmet Şimşek'in kurumlara tasarruf bildirisi göndermesi hani piyasa nezdinde acaba Mehmet Şimşek yabancı yatırımcıyı borsaya çekmeyi başarabilir mi? Merkez Bankası'ndan da ben açıkçası böyle 20 baz puana kadar çıkaracağını zannetmiyorum. Hani 15'e çıktı ne olur? 17 olur. Hani kademeli bir şekilde adım adım götüreceklerini düşünüyorum. Bununla birlikte borsada da düzeltme yapmadan belki de ana hedefe gitme potansiyelimiz oluşuyor. Şöyle baktığımız zaman ana hedef 6900-7000 seviyelerinde. Yani 7000 seviyesine kadar düzeltme yapmadan hareketin devam etme ihtimali var. Dün direnç kırıldı. Şimdi burada özellikle piyasayı süren aracı kurum Ak Yatırım. Yani Bankof ve Yatırım Finans ciddi anlamda son 3-4 gündür algı yapıyor. Nasıl bir algı yapıyorlar? Sabahtan satış baskısı kuruyorlar. Garanti Yatırım karşılıyor gözüküyor. Ardından Ak Yatırım devreye girene kadar bu Merrill Lynch ve Yatırım Finans baskı kuruyor. Ak Yatırım devreye bir giriyor, piyasayı bir almaya başlıyor. Merrill Lynch ile Yatırım Finans tekrar sattıklarını geri alıyorlar.
Yani sabahtan insanların satmasına sebep oluyorlar. Aa, Bankof satıyor, aa, Yatırım Finans satıyor. Daha sonra dönüp tekrardan malı topluyorlar. Böyle bir döngü içerisine girdiler. Onun için dün yine aynısı oldu. Şu 3-4 gündür yine aynısını yapıyorlar. Sabahtan satış yapıp öğleden sonra tekrar malı topluyorlar. Akşama doğru hatta Bankof'ta, Yatırım Finans'ta yüklü alımlar yapıyor. Onun için ana hedefe kadar gider diye tahmin ediyorum. Şimdi şirket haberlerine baktığımız zaman da Aselsan yine dün 132.5 milyon dolarlık önemli bir iş aldı. Aselsan'ın aldığı işler çok büyük oldu. Geçenki almış olduğu iş birazcık 10 yıllık vadede bir iş olduğundan dolayı 50 milyar TL'lik bir işti. Yıllık 5 milyar TL'ye tekabül ederdi. Şimdi buradaki 132 nokta ya da 132 diyelim çarpı 26 dediğimiz zaman 3,5 milyar. Yani aslında geçen 50 milyarlık aldığı iş kadar etki edebilecek bir iş bu da. 132,5 milyon dolar. Çünkü yaklaşık 3,5 milyar dolar milyar TL yapıyor. Bir öncekinin de yıllık etkisi 5 milyar TL idi. Yani bu Aselsan rahatlıkla 80-81 seviyesine gelir gibi gözüküyor. Şimdi dolar bazlı baktığımız zaman Aselsan'ın özellikle geçen aldığı iş arkadaşlar kritikti. Ne açıdan kritik? 10 yıllık 50 milyar TL bir gelir var. Gelir beklentisi. Bakın şurada dolar bazlı majörde güzel bir trend var. Ve bu trendde şöyle haftalık bakarsak çok daha net karşınıza çıkacak. Görüntü çok daha güzelleşecek. Bakın haftalıkta düşen tepe, ardından bir yükselen tepe ve bu yükselen tepenin düzeltmesinin destek bölgesi yıllık ortalama haftalıkta. Muazzam bir zıplama bölgesidir. Buradan buraya kadar gider mi? Gider mi? Gider. Yani teknik olarak bu potansiyel var. Temel olarak da bunun arkası oluşmaya başladı. Sesim kesik kesik mi geliyor? Genel mi öyle arkadaşlar? Herkese mi öyle geliyor yoksa Sevda Hanım'da mı öyle? Şöyle yapalım bakalım. Mikrofonu yandan konuşmuşuz. Bu şekilde bakın 6,5 dolarlara kadar gitme ihtimali oluşur. Bu da TL bazlı bakalım 6,5 dolar nereye tekabül ediyor? 170 seviyelerine kadar yükselişin devam etme ihtimali var Aselsan'da. Yani hani bu aslında potansiyelden bahsediyoruz. Hani Aselsan bu kadar işlerle nereye kadar gidebilir deyince dolar bazlı zirvesi 170 seviyelerine kadar gözüküyor arkadaşlar. Ondan dolayı ben Aselsan'ın es geçilecek bir hisse olduğunu düşünmüyorum. Yine söylüyorum, Aselsan o düşme evresinde bile savunma sanayinde bu kadar gelişme varken Aselsan'ın böyle sürünmesinin çok mümkün olmadığını ve çok ciddi işler alabileceğini konuşmuştuk. Hatta Yunus bir kontrol etsene de bir ara onu bir bulsa. Aselsan'ın bu fiyatlarda olmaması gerektiğini, o dolar bazlı haftalık grafik vardı. Onları incelemiştik de. Seçimden önceydi ama. Belki Mehmet'in listesinde vardır. Mehmet hani hangisi ne zaman analiz edilmiş elinde liste vardı ya. Birleşim şirketi Solar Santral Enerji tarafından 5000 euro sermayeli Santral Enerji Doel şirketin ünvanlı bir şirket kurulmasına karar verilmiş. Hadi hayırlı olsun. Birleşim şirketine bağlı ortaklık Solar Santral Enerji ile Türkiye'de yerleşik tekstil sektöründe faaliyet gösteren bir firma ile arasında GES kurulumu için 1.8 milyon dolarlık sözleşme imzalanmış. Birleşim şirketinin enerji firması yavaş yavaş sahalara girdi diyebiliriz. Birleşim firmasını da beğeniyorum bu arada. Geçen seneden bu seneye devrolan ciddi anlamda bir iş büyüklüğü var. Bu sene de aldığı güzel işler var. Artık dipten dönüş de gerçekleşti. Burada da arkadaşlar üst band 18-20 bölgesine doğru hareketliliğin devam etmesini beklerim. Beğendiğim bir şirket. Hele inşaat mühendislik işi olduğundan dolayı da bu deprem bölgesinde özellikle kamu binalarında iş yapıyor. Bu kamular, orada bir sürü kamu binası da yapılacak. Oradaki havalandırma sistemleri, soğutma sistemleri vesaire, hastaneler vesaire yine birleşim çok iş alacaktır gelecek dönemde. Özellikle Rönesans'ın bulunduğu yerlerde Rönesans'la ortak çok çalışma yapıyorlar. CV Enerji fuarlara katılacakmış. Ne zamanmış fuar? Tarihini vermemişler. Başka da bir iki tane şirket giriyor. Kale Seramik, Fuzul Gayrimenkul. Tekfen Libya'dan alacağı olan paranın bir miktarını almış. 35.4 milyon dolar ödeme yapılacakmış ama iki firmaya. Yani ortak Libya Büyük Nehir Projesi MMRA ile Tekfen TML'ye 35.4 milyon dolar ödeme yapılacağı açıklandı diyor. Olaylar nedeniyle durdurulmuş proje.
Yani 35.4 milyon dolar çok büyük hareket getirmez. Çünkü bunun tamamı değil. Yarısı desek 17 milyon dolar. Tekfen'in beklentisi 200 milyon dolardır. Hem Rusya'dan hem de Libya'dan alacağı para. Yani rakam düşük. Ahgaz hisse geri alımına devam ediyor. Sasa'dan Esra Yıldırım tarafından 212 bin adet hisse alımı yapılmış. Yani Sasa'da da artık dinlenme süreci belli bir kıvama geldiğini düşünüyorum. Burada özellikle şu düşen kırılırsa harekette güç kazanmaya başlayacaktır. Şöyle çizdiğimiz zaman bakın burada da 68.25 gözüküyor ama hani biz oraya 69 diyelim. 69 seviyesinin kırılması durumunda 100 seviyesi artık bizim için hadi 70 diyelim. Hani bir tık daha esnetelim orayı. 70 seviyesinin üzerinde arkadaşlar tutulması Sasa'yı 100 lira seviyesine doğru götürür. Tabii şimdi bilanço dönemindeyiz. Sasa'da özellikle doların hareketli olduğu dönemlerde döviz borcu çok olduğundan dolayı dolardan kaynaklı zarar yazar Sasa şirketi. Bundan dolayı hani bu çeyrek türbülans yaşatır mı bilemem. Bilançoyu hani bazılarınız bilançoyu bekleyebilir, bazılarınız beklemeyebilir. Bundan sonraki süreçte de dolarda bu denli büyük dalgalanma olmasını beklemiyorum. Onun için hani Sasa için şu bölgede bir iç dalgalanma da yapabilir bilanço ile birlikte ya da kırıp devam edip ardından bilanço ile birlikte aşağı doğru düşebilir. İki tane senaryomuz var. Birisinden biri olacak. Yani önce zikzak yapıp ondan sonra gidebilir. Önce gidip ardından düzeltme yapabilir bilanço ile birlikte. Çünkü bilançonun zayıf gelmesi bekleniyor. Evet. Bunun dışında çok fazla şirket haberi yok. Dün arkadaşlar bu arada Otkar firması tavan yaptı. Tavan yaptığı için analiz etmiyorum. Dün bunun Otkar firmasının Kazakistan'a kimi yerde 2,5 milyar dolar, kimi yerde 4,5 milyar dolarlık bir araç satışı gerçekleştiğine dair haber var. Ön anlaşma yapılmış falan gibi. Daha kapa düşmedi. Eğer böyle bir olay varsa arkadaşlar, yani hadi 2,5 milyar dolar olarak alalım. 2.5 çarpı 26 dediğimiz zaman 65 milyar TL yapar. 65 milyar TL. Bu şirketin öz sermayesi 1,5 milyar. Yani nasıl bir rakamdan bahsettiğimizi anlamışsınızdır. Belki ta geçen sene Kasım'dan itibaren bu şirketin yukarı doğru götürülmesinin sebebi budur. Bilemem. Gerçekten böyle bir haber, yani böyle bir olayın gerçekliği varsa Otokar hissesi tutanın elinde kalır. Yani tutanın elinde kalır derken olumlu olarak. Bir daha satmak istemez yani. Otokar firması ile alakalı böyle bir gelişme var. Tekrar ediyorum. Şimdi şirketin cirosuna bakalım.
Bakın bilançoyu açıyorum. Şirketin cirosuna bakalım. Hasılat. Geçen seneki cirosu 10 milyar TL arkadaşlar. Şirketin bir yıllık cirosu 10 milyar TL olur da 65 milyar TL'lik ki diyorum ya 2 milyar tenge diye konuşuluyor. 2 milyar tenge ne kadar dolar diye baktım. 4,5 milyar dolar yapıyor. Pardon, 2 trilyon tenge. Kazakistan parası herhalde tengeymiş. 2 trilyon tenge 4,5 milyar dolar yapıyor ama bazı yerlerde de 2,5 milyar dolar falan okuyunca ben yine 2,5 milyar dolar aldım. O bile 65 milyar TL yapıyor. Hani onu 70 de bir çünkü dolar gitgide yükselecek. Bu arabalarda hemen yarın teslimat yapılacak hali yok. Yani 10 milyar TL cirosu olan bir şirketin 7 kat ekstra ciro getirecek bir iş alması ve döviz bazlı alması muazzam bir olay arkadaşlar. Bu açıdan Otokar firması, hani burada normalde bu tarz konuşmuyorum ama katıl yayınında böyle mesela detaylara giriyoruz. Daha bunun dolar bazlı grafiğine bakmak lazım. Geçmiş cirolarına bakmak lazım. Arabayı ne kadar sürede üretir. Yatırımcı ilişkilerini bir arayıp görüşmek lazım falan filan. Ama hani bizim takip listemize girecek bir şirket olarak artık burada topa giriyor Otokar şirketi. Dolar bazlı baktığımız zaman da şimdi bir yine yaklaşım yapalım. Bu derinleştirmeleri genellikle katıl yayınlarında yapıyoruz. Mesela bir Arçelik bakalım. Froto baktıktan biraz önce. Şimdi benzerlik oluşturmaya çalışıyorum. Aslında işte şu bölgelerden mesela Froto şirketinde de yüksek gelirli sürece geçmeden önce hareket böyleydi. Bakın bu bölgede aslında şu anda Otokar'da öyle düşünebiliriz. Böyle bir hareket tarzı vardı. Buradan şöyle baktığımız zaman yani direkt buna şey yapabiliriz. Bakın iki boy gitmiş. Hatta şu anda üçüncü boya doğru gidiyor. Yani normal bandından 3 kat, 2 kat, 3 kat yükselebilecek potansiyeli var. Yani Otkar'a da yine benzer bakış açısıyla inceleyecek olursak yani belki şöyle yapacağız. Eğer öyle bir iş gerçekten alınmışsa yani.
40 dolarlara kadar gitme potansiyeli oluşur. Yani ama şirketin bu olayı doğrulaması lazım. Yani gerçekten böyle bir iş alımı var mı yok mu? Doğrulaması lazım. Çok büyük bir iş eğer alırsa, aldıysa. 40 dolar bugünden ne yapar? 40 çarpı 26 dediğim zaman 1000 lira zaten kafadan yapıyor. Yani böyle bir potansiyel oluşur. Tabi bu ha deyince olmaz. Zaman içerisinde Froto bile o bahsetmiş olduğum yükselişi 2 sene içerisinde yaptı. Evet arkadaşlar. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar. Endeksle alakalı endeks direnci kırdı. Ama yine şöyle bir kaçış bölgesi ortaya koyalım. Bakın saatlik periyodu hiç kırmadan yukarı doğru gidiyor. Şurası da direnç bölgesiydi. Bu direnç bölgesi artık destek bölgesi. 6400 seviyesi aşağı kırılmadığı sürece endekste yukarı yönlü hareket devam edecektir arkadaşlar. Burada kritik nokta 6400 seviyesi. Evet, 6400 kırılmadığı sürece yukarı 7000 seviyesi hedeftir. 6400 kırılırsa kenara bir çekilmek gerekebilir. Dolar da Merkez Bankası'nın kararına kadar 27, 27,5 belki zorlayabilir. 2 gün var. Adım adım gidiyor. Hani 27'yi bence bulur ama üstünü bilmiyorum. Yine şey dönemi hareketli olacak. Merkez Bankası'nın kararını verdiği dönem yine hareketli olacaktır. Evet. Herkese iyi günler, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.